Yukarıdakilerden hangileri sıvı atıklar içerisinde yer alır? Bozulmuş içecekler ki içecek sıvı atıklar içerisinde yer alır. Kanalizasyon atıklarını dikkate aldığımızda bu da sıvı atıklar içerisinde yer alır. Ambalaj kutuları katı, plastik maddeler katı atıktır. O yüzden biz burada 1 ve 2'yi A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Aşağıdakilerden hangisi evsel atıklar arasında yer almaz? Ki burada baktığımızda plastik maddeler, konserve kutuları, yiyecek atıkları, ilaç kutuları evsel atıktır. Bahçe ve bitki atıkları ise organik özellik taşımakta ve bunlar organik olarak değerlendirilmekte. Yani bunlar doğal özellik diyebiliriz. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi atıkların çevresel etkileri arasında yer almaz? Kütle hareketleri, özellikle kaya düşmesi gibi, tabii bu örneklerden birisi buna sebep olmaz. Ama atıklar hava kirliliği, istenmeyen koku, küresel ısınma, canlı sağlığına zarar verebilir. O yüzden burada doğru cevabımız A şıkkı oldu. Depremler sonucu olabiliyor, o yamacın dengesinin bozulması sonucu olabiliyor bu tür durumlar. O yüzden A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Aşağıdakilerden hangisi katı atıkların çevreye etkileri arasında gösterilemez? Uzun süre biriken çöp yığınlarının zehirli gazlar üretmesi ki bunlardan birisinin metan gazı ve patlamalar sonucu yine baktığımızda ölümlerin bile ortaya çıkması. Çevreye koku yayılması, görüntü kirliliği oluşturması. Bunların hepsini alırız. Ama solunum yolu hastalıklarına sebep olmasını bu katı atıkların çevreye etkileri arasında dikkate alamayız. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi katı atıkların sorun olmasını engellemek için alınacak etkili önlemler arasında yer almaz? Depolama yöntemlerinin yaygınlaştırılması, tabi o depolamada özellikle metan gazının birikmesini de engellemek gerekebilir. Atıkların kentlerin mümkün olduğunca uzağında depolanması, atıkların geri kalmış ülkelere satılması ki geri kalmış ülkelerde zaten bunu dönüştürecek bir teknoloji olmadığı için, tesis olmadığı için bu etkili bir önlem zaten olamaz. Geri dönüşümü mümkün atıkların dönüşümünün yapılması, geri dönüşüme kazandırılması, sanayi kentleri çevresindeki suların denize bağlanmadan önce arıtma tesislerinde arıtılması da etkili bir önlem oluyor. Ama dediğimiz gibi atıkların geri kalmış ülkelere satılması gibi durum bizim için etkili bir önlem olamaz. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Gaz atıklar aşağıdakilerden hangisinin kullanımıyla ortaya çıkmaz? Termik santrallerde kullanılan taş kömürü, linyit, petrol, doğal gaz gibi kaynaklar baktığımızda karbondioksit oranını arttıran özelliktedir ve gaz atıkları arasında dikkate alınıyor bu söylediğimiz karbon. Taşıtlar yine gaz çıkışı dikkate alınıyor. Karbon dioksit gibi durumlar, karbon monoksit gibi durumlar yine dikkate alınıyor. Sanayi tesislerinden çıkan zararlı gazlar yine söz konusu. Hidroelektrik su gücünden elektrik üretme. Burada gaz atık ya da ortaya olumsuz bir durum çıkmıyor o anlamda. Fosil yakıt dediğimiz zaten termik santrallerde kullanılan yakıtlar. Burada da yine gaz atıkları dikkate alıyoruz.
O yüzden hidroelektrik santraller su gücüyle çalıştığı için bunu dikkate alamadık. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Çalışmalarından hangilerine dikkat edilmelidir? Yer seçimi önemli. Özellikle şehirlerin daha uzağında mesela çöpleri düşünürsek bunun yanında yine rüzgarın geliş yönü önemli. Orada işte çöplükte çıkacak bir yangın ve bunun sonucundaki gazlar yine şehrin üzerine gelmemesi için yer seçimi önemli. Koruma önlemleri önemli. Su kirliliği tabii ki bu çöplerin ya da atıkların, farklı sıvı, katı atıkların bu anlamda su kirliliğine neden olmasını önlemekte önemli. Dikkat edilmesi gereken noktalar arasında. O yüzden üçünü de aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki atıklardan hangisi geri dönüşüm yoluyla tekrar kullanılmaz? Burada poşet, plastik poşetler ki plastik geri dönüşümde kullanılabiliyor. Cam geri dönüşümde kullanılabiliyor. Teneke kutuları geri dönüşüm, kağıt geri dönüşüm ama ilaçlar kimyasal özellik taşıyan bu tür maddeler geri dönüşüm yoluyla tekrar kullanılamıyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu ki tarihi geçiyor biliyorsunuz. Buna bağlı olarak o tarihi geçtikten sonra kullanılamıyor ve geri dönüşüm kısmında değerlendirilemiyor. Katı atıklar deyince akla ilk gelen ambalajlardır. Ambalajlar dünyada katı atıkların büyük bir çoğunluğunu oluşturmaktadır. Buna göre ambalaj yapımında kullanılan aşağıdaki maddelerden hangisi doğada daha uzun süre kalır? Ki karton, peçete, kağıt, gazete. Bunlara baktığımızda özellikle bunlar orman ve orman ürünlerine dayalı olarak elde edildiği için ya da bitkilere dayalı olarak elde edildiği için daha kısa sürede doğada çözünebiliyorlar, kaybolabiliyorlar. Ama özellikle petrol ve türevlerinden elde edilen naylon, plastik gibi bazı ambalaj atıkları daha uzun süre kalıyor ve ayrışması daha uzun yıllar alıyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Yukarıdaki atıklardan hangileri su kirliliğine neden olur? Kanalizasyon atıkları su kirliliğine sebep olmakta. Tarım ilaçları yine kimyasal özellik taşıdığı için bazı alanlarda suya karışmakta ve su kirliliğine sebep olmakta. Fabrika yani sanayi atıkları da yine su kirliliğine sebep olur. O yüzden üçünü de aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Katı atıklardan aşağıdakilerden hangisinde daha çok yararlanılır? Özellik olarak baktığımızda örneğin çöp, çöpün geri dönüşümü ve bunun yanında biyokütle enerjisi yapımında ya da üretiminde kullanıldığını söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu belirtelim. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Hastanelerdeki tıbbi atıklar katı atık olarak dikkate alınabilir. Ağır metal iyonları içeren sular sıvı atık, su kısmı belirtilmiş. Motorlu taşıtların yakıtlarının yanması sonucu ya da yakması sonucu ortaya çıkan yine sera etkisini özellikle gördüğümüz gazlar dikkate alınabilir. Yani hepsi doğru eşleştirmeler olmuş. E şıkkını doğru cevap olarak aldık.